Enteresan bir haftaya başlıyoruz. Ons altın tarafında ve dünya ekonomisi anlamında enteresan bir hafta olacak. Öncelikle Trump cumartesi günü ve pazar günü yaptığı açıklamalarla Çin'le anlaşmaya yakın olduklarını ifade etti. Bir başka sorun olan Hindistan'la Pakistan arasındaki sorunun çözümünü aciliyetle karşımıza çıkardığını söyledi. Bir sonraki çözümse Ukrayna ile Rusya arasındaki gerilimi sona erdirdiğini ifade etti ya da artık sonuçta gelecek haftadan itibaren sona erme ihtimalinden bahsetti. Şimdi bir hafta içerisinde dünyadaki çok büyük sorunlardan, en önemli sorunlardan 3 tanesini ortadan kaldırmaktan bahsediyor. Altın elbette düşüşle açılacaktır haftaya ama bunun en önemli kısmı şu: ne kadar düşecek ya da fırsat mı yoksa daha mı derinleşir konusunun cevabını bulmakta. Evet, burada en önemli soru fırsat rakamı mı? Benim baştan beri 3000 dolarda fırsat rakamı olarak ifade ettiğim noktanın ben dip olduğunu düşünüyorum. Elbette bu kadar gelişmenin bir anda değişken olması, yani trade savaşlarının bitebilme ihtimali ve sonrasında da dünyada savaş ihtimallerinin azalması elbette ki 3000 doları zorlayacaktır. Ama sonuçta ben buranın halen önemli bir destek ve gelecek açısından da yükseliş potansiyel noktası olduğunu düşünüyorum. Buraya geldiği ya da gelebileceği noktaları, yakın noktaları da yeni giriş noktaları açısından önemli bir seviye olduğunu düşünüyorum. Şimdi bundan sonraki süreçlerde hem açıklamaları takip edeceğiz hem de dünya ekonomisinin gideceği noktaları, yani seviyeleri. Peki şöyle bakmak lazım. Şimdi Fed'in bir toplantısı vardı. Fed toplantısından önce bu açıklamalar yapılsa belki Fed faiz indirebilirdi. Peki bunları Fed'in açıklamasından sonraya bırakmış olmalarının ne mantığı var diyeceksiniz. Şimdi önümüzdeki süreçlerde artık Fed'in ortadaki riskler kalkması sebebiyle faiz indirebilme potansiyeli ortaya çıkacak. Bu da yine altını güçlü kılacaktır diye düşünüyorum ama diğer tarafta tabii ki resesyon ihtimalleri ve diğer stagflasyon ihtimallerinden bahsetmişti Fed. Bunlar ortadan kalkacak mı göreceğiz. Yani dünya ekonomisi açısından hala bir belirginlik yok ama en azından Trump yaptığı ya da bozduğu dengeleri tekrardan onarmaya çalıştı olarak görüyoruz. Şimdi net değil, bakın Çin'le ABD arasında bir anlaşma var. Bu anlaşmanın henüz detayları net değil. Pazartesi sabah netleşecek. Pazartesi sabahtan itibaren bu noktanın nereye evrileceğini kestirebiliriz. Ama şu net, bir niyet var ortada. Bu niyet de piyasalara pozitif yansıyacaktır. Burada gümüşün ayrışmasını beklerim. Gümüş uzun zamandır bu trade savaşları sebebiyle baskılanıyordu. Yukarı hamlesini gerçekleştirmesi lazım. Altın gevşerse fırsat rakamı olacağını yine düşündüğümü ifade edeyim. Yani pozitif bir hafta olmayacak. Ekonomi açısından pozitif ama altın açısından pek pozitif bir hafta olmayacak.